yüz yirmi altıncı sorumuz aşağıdaki şekilde on iki posta kutusuna oluşan bir düzeneğin önden görünümü verilmiştir. Bu düzenekte bir kutunun anahtarı çevrildiğinde numarası bu kutunun numarasının tam sayı katı olan kutular kap-, kapalıysa açılıyor, açıksa kapalıyor diyor. E, diğer kutularda değişiklik olmuyor. Örneğin bütün kutular kapalıyken üç numaralı kutunun anahtarı çevrilirse ne oluyor? E, üç, altı, dokuz ve on iki numaralı kutular açılır, diğerleri kapalı kalır. Evet, bütün kutular açıkken diyor. Şimdi şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle alalım bunu da. on bir ve on iki. Ee, tek tek yazdık bunları. Şimdi bütün kutular açıkken bire basarsak ne olur? Ee, iki birin katı mı katı, üç e, birin katı mı katı, hepsi birin katı değil mi bunlardan? Dolayısıyla kutular açıkken biz bire bastığımız anda ne olacaktır? Hepsi kapalı olacak bunların değil mi? Kapalı diye yazalım. Her biri kapalı. Ee, daha sonra ne yapıyoruz burada? Daha sonra e, iki numaraya basıyoruz. ikiye basınca ne olur? Kapalı olanlar, ikinin katı olanlardan e, kapalı olanlar açığa dönecek. Yani bu kapalıydı, açık oldu. Kapalıydı, açık oldu. Kapalıydı, açık oldu. Değil mi? Kapalıydı, açık oldu. Kapalıydı, açık oldu. ikinin katı on iki var bir de. Bu da açık oldu. Ee, daha sonra beş numaralı kutuya bastığımızda ne olacak? beş kapalıydı, açık oldu. on açıktı. Açıksa ne oluyor? Kapalıya dönüyor değil mi? Ee, başka var mı beşin katı? Yok. Kaç tane kutu kapalı olur diyor. Bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tanesi ne oldu? Kapalı oldu. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.